Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir çarşamba günü daha yavaş yavaş sizlerle beraber bitiriyoruz. Daha önceki yıllarda malumunuz yayınlamış olduğum bir video vardı. Üzerinden iki üç yıldan fazla geçtiği için söylüyorum. E C A cihazlarda malumunuz bir kırmızı kutu var. Güç kartı dediğimiz ya da artık ee, ne derseniz. Bu kartın ve ekran kartının neden birbirinden ayrı olduğunu anlatmıştım. Aynı şekilde burada da bir tane ön ekran kartımız var ki buna arayüz kartı diyen var, ön panel kartı diyen var, ekran kartı diyen var, komut kartı diyen var. elli tane farklı isimle anlatanlar var. Aynı şekilde burada gördüğümüz karta güç kartı diyenler var, uygulama kartı diyenler var, santral kart diyenler var, işte, e, işte devre kontrol kartı diyenler var. Var da var kıymetli dostlar. Burada sadece mantığın şu olduğunu bilmemiz yeter. Bir tane komut kartımız var. Cihazın hangi konumda, hangi kademede çalışacağını belirten, bir tane de o komutları uygulayan, yani çıkışları yapan kart var. Aslında bir giriş, bir tane de çıkış kartı var diyebiliriz burada. Bundan kaynaklı olarak kıymetli dostlar, her makinede illa tek kart olacak diye bir şey yok. Biz zamanında çok gördük çünkü E C A cihazların sadece öndeki ekran kartlarını getirip de kartçılara ya fan açmıyor falan filan diyenleri. O yüzden kıymetli dostlar bunları bilmekte fayda var. Ve bu tarz makinaları kıymetli dostlar kartçıya götürürken sizlere bir tavsiyem, kesinlikle ama kesinlikle ekran kartıyla beraber götürmeniz. Çünkü bazen kartçıların elinde ekran kartı bulunamayabiliyor ya da arıza ekran kartıyla alakalı olabiliyor. Bunları kaçırmamak adına kendi ekran kartını götürmenizi tavsiye ediyorum. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın kıymetli dostlar. Görüşmek üzere.